Evet sevgili arkadaşım, eğer JavaScript yazılım dili içerisinde string bir ifade oluşturmak istiyorsak ve oluşturacağımız string ifadeler içerisinde değişkene değer vermek istiyorsak özel bir kullanım şeklimiz bulunmaktadır. Haydi gelin şimdi bu özel kullanım hakkında bilgi sahibi olalım. Örneğin ben geldim ve buraya let yaş dedim ve kendi yaşımı gireceğim. Mesela ben buraya geldim ve yirmi dedim. Daha sonra ise geleceğim ve burada diyeceğim ki console log ve parantezimi açıyorum ve buraya geleceğim. Örneğin benim yaşım iki nokta üst üste diyeceğim ve eğer ben buraya gelip yaş dersem program bana çıktısı ne olacak? Elbette bakın şimdi bir kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi benim yaşım yaş dedi. Elbette biz şu şekilde kullanabilirdik bunu. Bu yası ayrı bir değişkenmiş gibi düşünürdük. Buraya bir virgül koyardık ve daha sonra bu şekilde kodumuzu çalıştırdığımızda bakın bu şekilde benim yaşım yirmi diyor. Ancak ben string ifadeler içerisinde bu yaş değişkenini görüntülemek istiyorum. Bu işlemi nasıl gerçekleştirebilirim? Bu işlemi gerçekleştirebilmemiz için ise bizim backtick karakterinden yararlanmamız gerekiyor. Peki backtick karakterini biz Windows bilgisayarımızda nasıl kullanabiliriz? Öncelikle bilgisayarımıza bulunan alt tuşuna basmalıyız ve daha sonra ise doksan altı deyip bırakacağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi kendisi otomatik bir şekilde oluşturdu. Bakın şimdi gelelim ve buradaki string ifademizi silelim. Daha sonra ise gelelim burada alt doksan altı diyerek bir tane backtick oluşturalım ve buraya gelip tekrardan diyelim ki benim yaşım. Daha sonra ise eğer bir sayısal değişkeni veya herhangi bir değişkeni string bir ifade içerisinde tanımlamak ve göstermek istiyorsak yapmamız gereken işlem buraya geleceğiz ve bir tane dolar işareti koyacağız. Daha sonra ise süslü parantezlerimizi açıp kapatacağız. Bakın zaten görmüş olduğunuz gibi renk de değişti. Daha sonra ise geleceğiz ve görüntülemek istediğimiz değişkenin ismini gireceğiz. Bizim değişkenimizin ismi yastı. Bu sebeple buraya yas diyelim ve daha sonra ise gelip kodumuzu tekrardan bir görüntüleyelim. Bakın gördüğünüz gibi yine aynı şekilde istediğimiz sonuca ulaşabiliyoruz. Evet, bu dersimizde string bir ifadede nasıl değişkenleri de kullanabiliriz bunu görmüş olduk. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim.